Aziz hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ee, bize yeni transferler hakkında bilgiler verebilir misiniz hocam?
Ya, yeni transferler işte her zaman Fenerbahçe Spor Kulübü'nün olduğu gibi her yılda bir dört transferle kapatırız sezonu. Geçen sene biliyorsun Alex aldım. Ondan önce Pierre, Pierre aldım. Aldım, aldım, aldım ya. Bu sene Lugano, David iki, Ev, Ev sonra ve Kezman. O çocukların hepsi kaliteli çocuk. Basın üstüne gelmesin çocukların. Basını da alırım. Basını da alırım ya. O Tarık ve Sabri Ugan var ya. Sabri Ugan aklını alırım onun. Onun aklını alırım. Uğraşmasınlar Fenerbahçe'de. Fenerbahçe Spor Kulübü çok değerli bir kulüp. Gördüğünüz ülkelerle birleştik. yüzüncü yılımızda inşallah Polis Türkiye Kupası, Türkiye Ligi Kupası ve UEFA alacağız. Alacağız.
Peki,
Alacağız ya. Bu kadar basit.
peki hocam teşekkür ederiz.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah canım. Hadi.